Ee, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için. Ben hemen şöyle başlamak istiyorum. Ekokırım, ekosit kavramı. Bu kavram nedir, neye esas alır?
Ee, ekokırım yeni bir kavram. Ee, öncelikle uzun yıllardan beri bu kavramın ortaya çıkması, tanımlanması konusunda e, ve işte yasal mevzuata da girmesi konusunda bir çaba vardı. Ee, yani en ilk kullanıldığı an bin dokuz yüz yetmiş iki e, Stockholm'deki Çevre Konferansı, Birleşmiş Milletler Çevre Konferansı'nda İsveç Başbakanı Olof Palme kullanıyor. Oraya kadar götürebiliriz kelimeyi ama e, bunun güncel olarak e, bir yasal mevzuata girmesi için çabalama son işte iki binlerin başından itibaren diyebiliriz. E, iki bin ikiden beri e, ve daha çok da artan şekilde iki bin ondan itibaren e, ekokırım kelimesinin bir yasal e, suç haline gelmesi, e, tanımlanması amacıyla yapılan çalışmalar vardı. E, işte bugünlerde bu kelimenin tekrar gündeme gelmesinin sebebi e, bir panelin oluşturulmuş olması. Bir tane e, vakıf var, e, Stop e, Ecocide Foundation diye, Ekokırımı Durdurun e, Vakfı. E, onlar uzun zamandan beri bunun e, hukuken tanımlanması gerektiğini düşünüyorlardı ve en sonunda da altı aylık bir e, çabanın sonucunda e, bir uzmanlar heyeti, hukukçulardan da oluşan bir uzmanlar heyeti bir tanım ortaya çıkarttı. E, ve bunun işte Uluslararası Adalet Divanı'nda, Uluslararası Ceza Divanı'nda pardon, e, bir e, suç haline gelmesi ve işte Roma statüsüne katılması için e, girişimlerini somutlaştırdılar diyelim. Dolayısıyla aslında kelime olarak e, uzun yıllardan beri kullanılıyor ama daha yeni tanımlanmış durumda. Tabii bu tanımın kabul edilip edilmeyeceğini bilmiyoruz. E, belki değişiklik de yapılacak üzerinde ama e, oldukça uzlaşmacı, devletlerin de çok itiraz etmeyecekleri bir tanım e, yaratılmış anladığımız kadarıyla. E, bu tanıma göre dolayısıyla ekokırımı artık hukuken tanımlayabiliyoruz en azından, bunu söyleyebiliriz. E, işte bu tanıma göre çevreye ciddi e, ve yaygın veya uzun erimli bir şekilde önemli zararlar vereceği e, düşünülen yasa dışı veya olası kastla işlenmiş e, eylemlere biz bundan sonra ekokırım diyeceğiz. E, dolayısıyla yeni bir suç türü ortaya çıkıyor ve bu uluslararası arenada ortaya çıkıyor ilk defa.
Hı hı. Hocam e, bir de tarih boyunca aslında görüyoruz bu e, uluslararası ceza mahkemelerince, de, divanınca kabul edilebilecek olan suç türleri aslında herhalde artış gösteriyor. Önce soykırım, Nürnberg mahkemelerinden sonra başka bir e, şekilde devreye giriyor. E, peki sizce, e, bu bir spekülatif soru belki ama Uluslararası Ceza Divanı bunu bir suç olarak kabul edebilir mi? E, onların pozisyonu ne olabilir? Son bu yaşananları siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, çok kısaca öncelikle bu e, Uluslararası Ceza Divanı'ndan bahsedeyim o zaman. E, iki bin ikide kurulan bir divan bu. E, ve işte hangi amaçla kuruldu? E, bu soykırım gibi çok önemli, insanlık suçları gibi çok önemli suçların yargılanacağı bir yer olsun. E, ve burası aslında ilk derece bir mahkemesi değil. Eğer ulusal yargı e, ağlarında, ulusal yargı e, içerisinde bu suçlar e, cezalandırılamazsa veya cezalandırılmak istenmezse, bu da olabilir. E, o zaman işte son çare olarak bu mahkemeye gidilebiliyor artık. Ama dediğiniz gibi burada yargılanabilecek olanlar sadece insanlar bu arada ve e, suçlar da sınırlı sayıda. E, işte bunlar e, soykırım, insanlığa karşı suçlar, savaş suçları ve bir de agresyon suçu, e, yani e, işte savaş açma suçu aslında. E, bunun dışında e, herhangi bir suçlamayla bir kişi bu mahkemede yargılanamıyordu. Dediğim gibi sadece insanlar yargılanabiliyor burada. Ne devletler ne de şirketler yargılanabiliyor. E, ama tabii şu anda inanılmaz bir ekolojik krizin içindeyiz. Yani kapıda değil, artık evin içinde ekolojik kriz ve e, bir altıncı yok oluşa doğru gittiğimiz artık bilimsel olarak da kanıtlanmış durumda. Bilim insanları bunu ortaya koymuş durumda sayılarla iki bin yüze kadar yaşayacağımız felaketleri adım adım artık görebiliyoruz. E, ve işte e, bir buçuk derece olması gereken sıcaklık artışının e, işte en azından ikiyi geçeceğini artık biliyoruz. Bu da çok büyük bir suç. Tabii bu neden oluyor? İnsanlar nedeniyle oluyor. İnsanların faaliyetleri nedeniyle oluyor. Dolayısıyla antroposen dediğimiz bir zamandayız. Yani insanın faaliyetleriyle çağı değiştirdiği bir zamandayız. İnsan faaliyeti dediğimizde işte şirketlerin, şirketlerin başındakilerin e, doğaya karşı işledikleri suçlar. Şimdi bunlar daha önce suç olarak tanımlanmıyordu. İşte deniyordu ki e, Uluslararası Ceza Divanı e, bütün insanlığı etkileyen, insanlığın yok olmasına sebep olan, yok, olu, yok olmasına sebep olacak hatta olmaya başlayan bu faaliyetlere karşı devreye girsin. Ama tabii e, yakın zamana kadar Adal, e, Ceza Divanı'nda diyordu ki Roma Statüsü'nde böyle bir şey yazmıyor. Hukukçular da diyordu bunu. Ama iki bin on altıda e, bir policy paper, bir politika e, notu yayınladı e, Uluslararası Ceza Divanı ve dedi ki ben artık e, bu e, doğal kaynakların aşırı kullanılmasına ilişkin veya çevresel yıkıma neden olan veya yasa dışı topraksızlaştırmaya neden olan faaliyetleri de insanlığa karşı işlenmiş suç kapsamına alacağım. Hani sadece dört tane suç vardı ya, soykırım, insanlığa karşı suç vesaire. İnsanlığa karşı suç tanımını genişleteceğim ve e, bundan sonra e, eğer önüme böyle bir dava gelirse işte çevresel yıkıma, doğal kaynaklara karşı işlenen suçlara karşı da bana gelebileceksiniz. Ama tabii bu e, metinde yazmıyordu, Roma Statüsü'nde yazmıyordu. Divanı kuran Roma Statüsü'nde yazmıyordu. Bunun açık ve net bir şekilde Roma Statüsü'ne yazılması gerektiğini iddia edenler vardı. İşte bunlardan bir tanesi Ekokırımı Durdurun Vakfı'ydı. E, şimdi onlar bu yolda ilerliyorlar. Aslında dediğim gibi divan e, çevreye karşı işlenen suçları kapsamına almıştı e, kendi politika değişikliğiyle. Ama şimdi statüye açık bir şekilde bunun hukuken tanımlanması talep ediliyor. Şu anda karşılaştığımız şey bu.